Suçunu kabul etmek onun karakteri değil. Bu İsrail Başbakanı Netanyahu'yu tanıyanların ortak görüşü. Onun hiçbir suçun sorumluluğunu almadığını söylüyorlar. İsrail kabinesindeki üç bakan sırf bu yüzden istifanın eşiğinde. yedi Ekim'deki Hamas saldırısı ve hastane saldırısından sonra yaşananların sorumlusu olarak Netanyahu'yu görüyorlar. Netanyahu'ya göre ise bütün suç ordunun.
ניצחון לניצחון. מוכנים? כן!
İddianın kaynağı İsrail'in en önemli gazetelerinden Haaretz. Gazetede geçtiğimiz pazar günü çıkan bir haberde Başbakanın Hamas'ın saldırılarının tahmin edilmemesinin sorumluluğunu orduya yıkmaya çalıştığı vurgulandı. Üç bakanın istifa edecekleri belirtildi. İsimleri açıklanmayan üç bakanın istifa edip etmeyeceğini zaman gösterecek. Netanyahu'nun sorumluluğu üstlenmesi, hele hele özür dilemesi ise imkansız olarak görülüyor. Ona yakın isimlerin görev süresi boyunca hiçbir şey için özür dilemediğini, şimdi de dilemeyeceğini söyledikleri ileri sürülüyor.